Evet Banuel Hanım, yani şunu açık ve seçik olarak ifade etmek istiyorum. Libya Milli Mutabakat Hükümeti'nin tam anlamıyla bir Ankara çıkarması diye ifade etmek istiyorum. Aslında Ankara'nın elinin kuvvetlendirilmesi anlamında ifade etmek istiyorum. Biraz evvel izlediğimiz kadarıyla ki 100 tane uçağın katılımıyla 22 Nisan'a kadar sürecek olan özellikle Doğu Akdeniz'de İYOS tatbikatı içerisinde adeta bir helikopterle kendisini deklare eden bir Rum, Güney Rum kesiminin bulunması, Birleşik Arap kesiminin bulunması, İsrail'in yaklaşık 12 uçakla katılması, yaklaşık bütün 40 uçakla Yunanistan'ın ve Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte hareket etmesi düşünülürken öte yanda hep ifade etmek istiyorum. Karadeniz'de bir anlamda Montreux'ün delinip delinmeyeceğini ifade etmek tarzda Amerika Birleşik Devletleri'ne ait donanmaya ait gemilerin ki biliyorsunuz gene 3 hafta süreyle 30 bin ton olarak bulunabilmesi deklare edilen adeta Rusya'da bir özellikle Donbas krizinin efendim doğrudan doğruya yeni bir soğuk savaş, Ukrayna, Batı ile Rusya arasında acaba demir perde dönemi geliyor mu olgusunun olduğu ortamda bir de Mersin'den yola çıkmak için hazırlanan bir Yavuz sondaj gemisi. Yani bütün bunlar bir kere Türkiye'nin Ankara bazlı ve milli olarak ortaya koymuş olduğu politikalarının tabii akilane ve basiret sözcüğünü özellikle kullanacağım. Basiretli politikalarının bir bu ortaya koyulan adil bir paylaşımın adeta yansıması, bir tezahürü olarak ortaya koyuyorum. Biliyorsunuz, hatırlayacaksınız Banuel Hanım, Mitsotakis bundan evvel hem Mısır ziyareti yaptı hem de biliyorsunuz kendisinin persona non grata ilan ettiği bir hükümetin başkanının karşı efendim bir tekraren özellikle Türkiye ile Kasım 2019 arasında yapılmış olan Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması Libya ile Türkiye arasında demek istiyorum. Acaba bozulabilir mi'nin peşine gitti. Bakın bu dahil, bu çok önemli bir mesajdır. Hatta o gün yani kendinin persona non grata ilan ettiği bir başbakanın ayağına gitmesi ve o günkü konuşmalara bir bakın, Mitsotakis'in, ama düşünün bütün bir bakanlar kurulunun adeta Türkiye çıkarması. Bu tamamıyla Türkiye'nin bugüne kadar akilane politikalarının yürüttüğünün tam bir göstergesidir. Basiretli ve adil paylaşım içerisinde her zaman olduğu gibi Osmanlı'dan devraldığı mirası Türkiye Cumhuriyeti temsilcisini ortaya koymuş olduğu çok akıllıca bir politikayı. Bakın ben size bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Biliyorsunuz bu şu andaki İNYOS tatbikatına iştirak edenlerin içinde bulunmuş olduğu bir MED Forum dediğimiz altılı biliyorsunuz kendi arasında gelip bizim sınırımıza dayanmıştı. Münhasır ekonomik bölgeden geçecek bir petrol boru hattı vardı. Bir blokaj meselesi gibiydi adeta. Biliyorsunuz bir iki tane petrol boru hattı vardır. Bir petrol boru hattı da tam da bizim münhasır ekonomik bölge içerisinden geçecek duruma gelmişti. Bakın burada çok ilginç bir şey söyleyeceğim. O forumun şeyine gittiğiniz zaman hiç de İsrail Türkiye'ye karşı bir politika izleme pozisyonunda değildi. Adeta İsrail Türkiye'nin, bakın tekraren altını çizerek büyük harflerle ifade etmek istiyorum, Türkiye'nin hakkını koruyacak tarzda pozisyon almıştır. Bakın bunun bilinmesi lazım. Pozisyon almıştır. Her ne kadar olursa olsun.
Tabii milyarlarca dolar maliyeti olan bir boru hattından bahsediyoruz hocam.
Yani <laughs> evet.
Evet.
Bunu defalarca siz dile getirdiniz. Onun için ben bir kuvvetlendirici sav olarak söyleyeyim. Bu Türkiye'nin adil paylaşım hakkını adeta Türkiye yokken bu Med Forum 6'da bunu savunan ülke İsrail. Bakın şunu söyleyeceğim. Bu ihaleyi de biliyorsunuz. Özellikle Mısır'ın ihalesindeki özellikle Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesine giren bölgeyi Mısır'ın iptal ederek ihaleye çıkması ne demektir bunun anlamı? Ne Ramazan mesajında da gördük. Ben zımnen bu anlaşmayı kabul ediyorum demektir. Bir Mısır. Bakın öyle zannediyorum ki çok açık ve seçik olarak söyleyeyim. Yunanistan istediği kadar şey yapsın. Burada biz bizeyiz. Otantik ülkeler kalacağız. Otantik kelimesini özellikle seçerek ifade etmek istiyorum. Çünkü bu konu aynı zamanda ERNK Teşkilatı'nda biliyorsunuz Suriye için kurulan, özellikle Kürt aşiretlerinin içinde bulunmuş olduğu Gaziantep'te de sık sık dile getirilmektedir. Herkes gider, biz burada, biz bize kalırız demektir. İsrail de bunun farkında. En büyük kıyıdaş ülke olarak görmüş olduğu Mısır da bunun farkında. Yani bu oyun bence tutmaz diyeceğim. Ve Türkiye adeta adil paylaşımın kalesi olmuştur. Bunu açık ve seçik olarak ifade etmek istiyorum. Çünkü bugün Amerika Birleşik Devletleri kendi ülkesinde de çok büyük ki sizin meslektaşlarından birisi CNN'in Ferit Zekeriya'nın efendim tenkitlerine baktığınız zaman diyor ki Bizim ülkemiz şuna benziyor diyor Amerika için. Çok açık bir şekilde isterseniz onunla saatlerce konuşabiliriz. Özellikle Ferit Zekeriya'yı bu zaman dilimi içerisinde mutlaka izlemenizi Anchorman olduğu için ifade ediyorum.
Peki hocam.
Şunu söylüyorum, diyor ki bir ülkemiz artık bir dinozora benziyor.
Peki hocam.
Beyni küçük, aktiviteleri hiçbir ülke tarafından kabul edilmiyor diyor. Sayın Manuel, bilmiyorum soracak sual de bırakmadım galiba size. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Hocam biz teşekkür ediyoruz hocam katkılarınız için. Sağ olun.